Dünya oluşturduk. Billur meselesine gelince onu da altını çizmek istiyorum. Billur'u ben 1900 gerçekten görebileceğiniz en güzel kadınlardan biriydi Billur. Gerçek sarışındı. Gözleri kendisinin de çizilmiş gibi bir yüzü vardı. Biz tabii ilk gençliğimizden beri çalıştık. Son dönemdeki halinde bile hiç kendini gizlemedi. Bağdat Caddesi'nin her adımında Billur'un her yerinde kokusu vardır, duygusu vardır. Kediler şimdi mahzun, belki onun yerine bakanlar oluyor ama Billur'u ben 1995 yılında Show TV'de daha tıfıl bir adamken, Billur da gencecik ve herkese bahar gibi davranırken aynı projede çalıştık. Bir eğlence programındaydı. Show TV'de de çalışıyorduk. Billur o gün sunucu olarak geldiğinde ben de Billur'un işte hem yapımcısı hem her şeyden sorumluyduk. Önce Bağdat Caddesi'nin bir şımarık kızı mı geliyor? Eyvah, Kalkavanların kızı dedim. Ama öyle olmadığını, Billur'un 16 yaşından itibaren çalışarak ailesine baktığını, sanıldığının tersine annesinin bir evi dışında hiçbir varlıklarının olmadığını ve Billur'un maddi manevi her yerde, her insanla can cana olduğunu, set işçileri yemek yemeden yemek yemediğini, onlarla oturup saatlerce sohbet ettiğini, Billur'a karşı ön yargıyla bakanların onu tanıdıktan sonra, hele sosyetik sananların onu tanıdıktan sonra bambaşka birisi olduklarını biliyorum. Neden biliyor musunuz? Dilan Polatlar olayındaki görgüsüzlük, Dilan Polatlar olayındaki utanmazlık neyse Billur Kalkavan tam tersiydi. Hiçbir şekilde varken varlığını göstermezdi ama varken varlığını herkesle paylaşırdı. Ve size şu kadarını söyleyeyim. Billur'la benim yediğim içtiğim hiç ayrı gitmedi. Son ana kadar hayattaki her şeyini mutlaka bana sorar, öyle karar alırdı. Bakın her konuda size anlatamayacağım derecede çok değerli bir insandı. Birlikte yıllarca ortaklık yaptık. Kapanan tiyatronun ortaklarından biriydi Billur. Birlikte çok yol yürüdük. Dolayısıyla Billur'u tanımak benim için hayatımın en güzel, en güzel anılarından biridir. Billur'u kaybetmek en acı aldığım haberlerden biridir. Geçen sene maalesef benim için öyle oldu. Hem Billur'umu hem de Öznur teyzemi kaybettim. İnsanlar bazen bunu dile getirdiğim için şey yapıyorlar. İşte aman yeter falan. Öyle değil ya. Öyle değil. İnsan belki acıyı kanıksıyor ama acıyı unutmuyor. Billur'u ben nasıl unutayım? Billur bizim hayatımızın çok güzel bir parçası. 28'inde de Daha sonraki gösterilerde de birlikte kurduğumuz o tiyatronun bir parçası olan Billur için de alkışlayacağız. Billur için de beraber olacağız. Billur'u çok özlüyorum. Billur'un yaşam sevincini çok özlüyorum ve bana ettiği nasihatı aslında uygulayamadığım için de taş kafa diyorum kendime. Bana demişti ki Billur, son güne kadar, her zaman, her koşulda, hak edip etmememi bilemem ama şöyle derdi. Oğlum derdi, sen bu ülkede en yurtsever, Türkçe'ye, edebiyata, müziğe, sanata en çok emek veren, zeki, duyarlı, entelektüel çabası en önde olan acayip bir adamsın. Benim gördüğüm en sevdiğim, beynine en güvendiğim adamsın. Ama dedi değmez, hasta olursun. Değmez, bu ülkede insanları cezalandırırlar. Değmez, bu ülkede senin gibi insanların yaşamasına izin vermezler. Kendini koru dedi ve gerçekten hastaneye düşecek kadar teşhis ne? İşte sizin de bildiğiniz üzere teşhis sinir, stres, gerilim, içinde bulunduğumuz durum. Hem kişisel hem toplumsal durum. Billur'un bu konularda üzerime titrerdi benim. Üzerime titrerdi. Ve size şunu söyleyeyim. Çok uzun yıllar, çok uzun yıllar Billur'la bizim cebimiz ayrı değildi. Bende varsa onun, onda varsa benim. Nereye kadar? Yediğimiz, içtiğimiz ev kirasından tutun, ev borçlarımıza kadar birlikte ödedik. Ve Billur'un mu daha çok parası oldu, benim mi daha çok param oldu o dönemde vallahi bilemedim. O da bildiğini zannetmiyorum. İnanın bana her şeyi birlikte paylaştık ve yaşadık. Ve böylesine bir insanı öteki bir takım insanların ya böyle duygusal konuşmalar falan yapma diyorlar ama duygusal bir konuşma değil. Bu Billur'umun hak ettiği bir anma. Tiyatro yeniden kurarken, Haluk Polat'la birlikte yola çıkarken Billur için de bunu yapmam gerektiğini düşündüm. Ve Leyla'cığım sağ ol. Gerçekten tekrar ediyorum. Billur'un o nasihatini tutamadım. Enver yapma. Hastalanacaksın. Ailem var, sevenlerim var, dostlarım var. Geri çekil. Bu ülkede senin gibileri istemezler. Senin gibileri sevmezler dedi. Billur'un bunu söylemesinin en önemli sebebi de nedir biliyor musunuz? Billur 3-4 kuşaktan, Billur'un 3-4 kuşaktan kendi bile bildiği ama 10 göbek, 15 göbek İstanbullu bir ailenin çocuğudur Billur. Ve dolayısıyla görgüsüzlere karşı görgü ne demek onu gösteren birisidir Billur.
Ama şunu söylemek isterim. Billur'un evine Türkiye'nin yani Yaşar Kemal'inden, Mehmet Ali Birand'ından, yani gazetecisinden, edebiyatçısından, ressamına herkes girmiştir. Annesi de öyle bir hanımefendiydi. Dolayısıyla sağ olsun beni onlarla eş tutar, beni o değere koyar ve derdi ki bu memleketin insanı değilsin, dünyanın başka bir yerinde olsan bambaşka olurdu. Ve ben bu sözünü tutamadım. Kendimi yıprattım, hasta ettim. Bunu da bilmenizi istiyorum. Evet, Billur'u da andık bugün ve şimdi hep beraber yayına geçeceğiz. İşte o tarih geldi. Ben gidip bugün evde kimse yok.